Merhabalar, ben Çamlıoğlu Otomotiv Yöneticisi Enes Çamlıoğlu. Bugün sizler de Türkiye'de yollarda sıkça gördüğünüz bir hafif ticari olan Volkswagen Caddy aracımızla birlikteyiz. Çayınız kahveniz hazırsa hem aracımızı tanıyalım hem de kıyaslayalım. Bugün yanımızda iki bin yirmi dört model yeni kasa Volkswagen Caddy'miz var. iki bin dizel motorumuz var. yedi ileri otomatik şanzımanımız var. Paket olarak Life paket, orta seviye doluluktadır. Arabamızın fiziksel donanımlarına geçelim. Yeni Caddy bu aracında bize dört buçuk metre uzunluğunda, bir metre seksen beş santim genişliğinde, bir metre yetmiş altı santim yüksekliğinde bir araç sunmuş. Volkswagen yine, e, farlarıyla, aydınlatma sistemiyle kullanıcısının beğenisini toplamış bir araçtır. Life paket Volkswagen Caddy'mizde de yine led farlarını kullanmış ve gayet de başarılı olmuş. E, bir alt paketinde kullanmadığı farları Life paketinde kullanmış. Lastiklere gelecek olursak iki yüz beş altmış on altı ebatını kullanmış. Bu ebat hem yakıt tasarrufu için hem süspansiyon için genellikle hafif ticarinin çok sıklıkla kullandığı bir jant ebatıdır. Life paketinde de bize bu ebatı sunmuş Volkswagen Caddy. Volkswagen bize oldukça geniş bir bagaj hacmi sunmuş bu aracında. Tam iki bin beş yüz elli altı litre. Şöyle bagajını da açtığımız zaman diğer emsal araçlarda bu bagaj üstü tentesini sert ve de katlanır kullanabiliyorlar. Burada Volkswagen yani daha çok Avrupa, hani bir Alman arabası olduğu için birazcık daha malzeme kalitesine önem veriyor. İç, e, kul-, içte kullandıkları malzeme de gerek havalandırma gerek ışık olsun. Yani gayet güzel. Diğerlerinden kendini birazcık daha, e, öne çıkartıyor diğer araçlara kıyasla bu konuda. Volkswagen Caddy bagaj kapasitesini maksimuma çıkarmak için böyle bir opsiyon sunmuş bizlere. Şimdi ben bu iki koltuğu katladım. Zaten, e, katlanması da çok kolay. İki hamlede katlayabiliyorsunuz. Bir ve iki olarak burada bunu büyük ihtimalle sabitlemek için koymuşlar bunu buraya. Böyle herhangi bir hareket olmasın diye. Yine bunu ah, koyduğumuz zaman bir de bu koltukları buradan tamamen alabiliyoruz. O da şu şekilde şuradaki koldan böyle çekip bunu böyle alabiliyoruz.
Şimdi içeri koyacağım tekrar. Bu da koltuk da bayağı ağırmış ya. Koyabiliriz inşallah. Tamam, başardık. Bunları buradan alarak da, bu da aynı zamanda buradan alınabiliyor. Bagaj kapasitesini maksimuma çıkartabiliyoruz. İsterseniz bir de şöyle e, arka iç mesafesinden bahsedeyim sizlere. E, gerek yükseklik gerek diz mesafesi olsun gayet geniş, rahat. Havalandırmayı çok güzel organize etmiş Volkswagen Caddy. Arka, orta ve ön olarak güzel bir şekilde dağıtabiliyor. Gövde içinde buraya bir havalandırma bölmesi koymuş. E, iki tane Type-C, artık e, çoğu Android telefonda, işte akıllı telefonlarda Type-C giriş olduğu için Type-C giriş kullanmış burada. Önümüzde bir tane masamız var. E, yani çok aman aman güven veren bir şey olmasa da hani sofra kuracak halimiz yok. Ufak tefek aparatifleri burada halledebiliriz. Ayrıyetten buralarda yine e, cepler var. Yani herhangi bir şey, dergidir, odur budur koymak için. Yalnız bunlar da dokunmatik. Yani Doblo gibi falan değil yani. Hani öyle tuş aramıyoruz burada. Direkt özellik yani, güzel bir özellik. Biraz böyle bastırıyoruz, ittiriyoruz onları ama şöyle bakıyorum. Bence kalitesi de gayet güzel. Yani kullandığı ürünün kalitesi, malzeme kalitesi gayet güzel ve başarılı. Evet, koltuklarımızda, şoför koltuklarımızda bel desteğimiz, alçaklık, yükseklik ayarımız var. Ee, ileri geri almamız burada manuel. Bu arada burada bir çekmece de buldum. Buraya da bir çekmece koymuşlar. Max bir buçuk kilo yazıyor. İşte bir şeyler koyabiliriz buraya da. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar da dokunmatik. Şimdi arabamızın kokpit kısmındayız. Ee, şoförün yani yol halindeyken vakit geçirdiği, bulunduğu yer. Ee, direksiyonumuz deri direksiyon. Ee, ayrıyetten de yani ulaşabileceğiniz her şey bu direksiyonun üstündeki tuşlarda mevcut. İşte çarpışma önleyici, şerit takip, hız sabitleyici, ses alçaltma yükseltme, ön e, ekran kontrollerinin hepsini bu direksiyondaki panellerden yapabiliyoruz. Ayrıyetten e, klima panelimiz burada, geri görüş kamerası, e, yine Type-C girişlerimiz, anahtarsız çalıştırma. E, fidesimizde artık çoğu arabada olduğu gibi fides minimum yer kaplasın istiyorlar. Volkswagen Caddy'de de aynı şekilde e, tuş ve ufak bir konsol haline getirmişler. Farlarımız burada. Ya arabanın içerisindeki e, tek tuş, yani ses açma tuşları ve de e, direksiyonumuzdaki e, tuşlar. Onun haricinde her şey dokunmatik. İç e, şeyi de parlak bir plastik kullanmışlar. Birazcık parmak izi yapması haricinde başka herhangi bir sorun yok. Hayalet ekran kullanmışlar ki bu hayalet ekranı dediğimiz şeyi artık kullanıcı istiyor. Yani ben diyor yeni bir araba alıyorsam Hayalet ekran, multimedyası iyi gelişmiş olsun istiyor yani. Diğer e, arabalara göre atıyorum Peugeot Rifter, Fiat Doblo gibi araçlar bunu çok kullanmıyorlar ve iç e, aksamı da bu kadar Volkswagen kadar kaliteli olmadığı için Volkswagen bunlardan birazcık daha önde bu konuda. Şimdi birazcık da yol testi yapmak istiyoruz. Hani kullanımı nasıl, kolay mı? Şimdi sizle birlikte onu da yapalım. Kullanımı gayet kolay ve konforlu. Bu Volkswagen Caddy'de e, zaten Volkswagen arabaların genelinde, yani Alman arabaların genelinde birazcık daha konforu ve güveni ön planda tuttukları için şimdi bu arabaların içeri ses alması, ses yalıtımı, yoldaki bu konforumuz, süspansiyonumuz bu diğer araçlara göre, yani diğer emsal araçlara göre çok daha iyi. Yani çok daha konforlu. Kullandığımız arabalar içerisinde, yani birazcık da yaşım itibariyle, gerçi müzik dinlemeyi ben severim, hepimiz de severiz, öyle düşünüyorum. Multimedya çok önemli. Ve özel ses sistemi kullanmayan araçlar içerisinde, işte bunlar B M W, Audi, Mercedes gibi, örnek de vereyim. Harman Kardon, Focal Electra, Bowers Wilkins gibi ses sistemleri kullanmayan araçlar için, yani kendi ses sistemini kullanan araçlar içerisinde bana kalırsa Volkswagen ya bu konuda en güzel ses kalitesi, en yüksek ses kalitesini sunan araba bence Volkswagen. Yani o yüzden multimedya olarak da emsallerinden kesinlikle önde. Bu da benim kendi fikrim, yorumum. Kullananlar da mutlaka bunu onaylayacaktır. Şimdi geldik birazcık da bu işin piyasasına. Şimdi diğer emsali olan Peugeot Rifter, Fiat Doblo, Ford Courier gibi araçlara göre fiyatı bir tık daha pahalı. Ama bu bir tık daha pahalıdaki sebep şu: kullandığı malzeme kalitesi, güvenliği ön planda tutması, kullandığı özellikler, araçta olan özellikler kesinlikle diğerlerine göre çok daha yani farklı ve fazla. Mesela biz şu an orta paket bir araçta bulunmamıza rağmen bu arabada çarpışma önleyici, şerit takip, hayalet ekran, led far, e, biraz önce gösterdiğim gibi diğer özellikler, yani hepsi var. Bu özellikler diğer markaların full paketlerinde falan karşımıza çıkabiliyor ancak. Özellikle kullanıcıların Volkswagen arabalarını tercih etmesinin sebeplerinden bir tanesi de uzun yol performansı. Çünkü uzun yola gidiyoruz, e, oturuyoruz uzun süre, ses yalıtımının iyi olması, yol tutuşunun özellikle iyi olması Volkswagen arabasının ve kaliteli olması, hani can güvenliği var. Sonuçta bu arabada can güvenliğimizi daha ön planda tutan bir arabanın içerisinde olmak. Özellikle uzun yol için bu aracı kullananların tercihi kesinlikle Volkswagen Caddy oluyor. Son olarak bu anlattığımız özelliklerdeki iki bin yirmi dört model Life paket dizel otomatik Caddy'ye Ne kadara sahip olabiliyoruz? Bu araba şu an sekiz yüz kilometrede, yani sıfır diyebiliriz. İnternet üzerinden ya da bayilerden bulabileceğiniz fiyatlar bir milyon üç yüz elli ile bir milyon üç yüz seksen arasında değişkenlik gösterebiliyor. Baktığımız zaman fiyat performans olarak yani benim testimi geçebilecek bir araç. Çünkü neden? Dizel, yedi ileri otomatik şanzıman, özellik olarak gayet dolu. Yani tamam bir hafif ticari ama bir otomobilin size sağladıklarından, bir otomobil konforundan asla hiçbir farkı yok. Hatta hatta kimi zaman yani S U V'dan bunlara geçenler de var. Çünkü gerek, e, yüksekliği olsun, gerek konforu olsun, gerek yakıtları olsun bu arabayı tercih ediyorlar. Bu arabaya bir milyon üç yüz elli ile bir milyon üç yüz seksen arasında bir rakama sahip olabiliyoruz. Evet, iki bin yirmi dört model, e, Volkswagen Caddy Dizel Otomatik Life Paket aracımızın tanıtım videosunun da sonuna geldik. E, her hafta yeni araçları çekmeye, sizlere sunmaya devam edeceğiz. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli. E, ne tarz araçlar istediğinizi de yorumlarda belirtirseniz, e, bunları da dikkate almaya çalışacağız. Son olarak kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.